Çok sıkıldım ya. Acaba anneannem telefonu verir mi? Gidip isteyeyim. Anneanne, anneanne.
Efendim anne.
Telefonu verir misin?
Hayır Efe, kardeşine bak, sizin videolarınızı izletiyorum.
Ya of ya. Gidip anneme sorayım, belki o verir.
Şu Letgo'dan bir şeyler bakayım ya. Efendim anneciğim?
Ben telefonu verir misin?
Efe'cim üzgünüm annem. Letgo'dan çadır bakacağım. Telefonu veremem şu an sana. Efe, bunda üzülecek bir şey yok.
Kimse vermezse vermesin. Ben de kendi tabletimi yaparım. Ya bana bir kağıt lazım. Bunu alayım. Bir de tabii boya lazım. Hadi bakalım işlem zamanı. Aa, makası unuttum. Makas da tamam. Başlayalım. Hayır, yaptığım resimler de varmış. Bunu istemiyorum. Bunu da istemiyorum. Bunu da istemem. Bana boş kağıt lazım. Nerede bu boş kağıt ya? Devam edelim bakalım. Yoksa yok mu boş kağıt? İşte buldum. Şimdi başlayalım. YouTube'u yaptım. Bu da oyun kulesörüm. Bunlar da resimlerim. Şimdi kesme lazım. Güzel oldu ya. Artık kimsenin telefonuna ihtiyacım da yok. Biraz oyun oynayalım. Aa, boyu unuttum. Bitti. Çok güzel oldu be. Beğendin mi? Beğenmedin Ben de beğendim abicim. Annemi göstereyim bize.
Bu yaptığım tableti Efe'ye göstersem süper olacak. Çok beğenecek kesin. Efe!
Efendim.
Aa, ne yapıyorsun annem?
Sana ben kendime telefon yaptım.
Gel bakayım. Gel bakayım nasıl yaptın? Çok güzel olmuş. Bunu bana mı yaptın?
Evet. Ya ben yok kendime yaptım.
Ha, annem sanki biraz benzememiş gibi.
Evet benzemedi.
Ama ben sana çok güzel bir sürpriz yaptım.
Ne?
Göstereyim mi?
Göster.
Hazır mısın? Sana güzel bir tablet yaptım. Aa, Efe! Anneciğim! Efe? Beğendin mi? Bak her şey var içinde. Bak neler yaptım.
YouTube var.
Getir bak. Bak bu Instagram'ı sen çok kullanmıyorsun da.
Oyun var.
Bak mesela YouTube var. Roblox var. Ondan sonra araba oyunu yaptım. Google'ı koydum sana. Kamera var. Bir de ne var gördün mü? Google Play Store var.
Aa, mı yaptın?
Evet, hepsini yaptım artık senin.
Ama bir şey eksik anne burada.
Aa, ne eksik?
Benim tabletimse benim adım yazmalı.
Aa, evet. Hadi koş o zaman yazalım adını.
Kalem
Burada var mı kalem? Yazalım bakalım adını. Efe. Evet artık Efe'nin tableti oldu. Çok güzel oldu anneciğim.
Ben biraz oyun oynayacağım.
Hadi oyna bakalım sen oyun. Kardeşin nerede?
İçeride boyalar var.
E bunu ne yapacağız? Bu telefonu kardeşine vereyim mi?
Sakın hepsini yırtar nam nam.
<laughs> Nam nam yapar, tamam vermem o zaman, vermem. Kaldırırım ben bunu.
Bak şöyle şu araba.
Efe, diğer araban nerede?
Ne hediye ettim onu?
Aa, bakayım Rüya.
Bir yanında o da Mustang.
Onu mu sana mı verdi onu Efe?
Onunki Mustang.
Vay canına. O zaman yarıştırın bakalım arabalarınızı, kim kazanacak? Bence ikisi de kaybetti. <laughs> Ama yan yana durmanız lazım yarıştırmak için. Bak vurdu. Oo, Rüya'nınki kazandı Efe. Yaşasın. Rüya'nınki kazandı. Anneciğim, Emir, abiler ne yapıyor oğlum? Aa, bak bak Rüya abla ne yapıyor? Oo. Ama dikkat edin, arabalar kaybolacak bak.
Birisi daha sınavlara gitti.
Efe ama öyle kaybolur anneciğim. Rüya nerede? Bir şey söyleyebilir miyim? Bana bakmanız lazım.
Ama hiç beni dinlemiyorsunuz siz. Dinliyor musun sen? Çabuk Efe'yi de çağır. Siz hiç benim sözümü dinlemiyorsunuz. Sizi sanırım şikayet edeceğim babalara. Şikayet ederim sizi. Hemen ikiniz de akıllı akıllı yanıma oturuyorsunuz. Bak gene beni dinlemiyorlar. Bak. Bak beni hiç dinlemiyor bunlar. Aa, yaramaz çocuk bunlar. Yaramaz çocuk musunuz siz? Bak bak o da beni dinlemiyor. Buraya gelip oturur musunuz? Şimdi o arabaları yakalayayım da görün siz. Bu birincisini yakaladım. Şimdi sen de at, seninkini de yakalayacağım. Atacaksın elbet. Bir dakika versene anneciğim, bir bakayım.
Yemezler.
Anneciğim bir versene bakayım. Bir dakika bir ver, bir ver, bir şeye bakacağım Efe. Efe, anneciğim.
Yemiyorlar.
Bir ver. Ver bir dakika bir şeye bakacağım. Ver bir dakika bir şeye bakacağım ama annem bir şeye bakacağım. Bir ver. Seninkini de aldım. Şimdi ikiniz de oturuyorsunuz yanıma. Yanıma oturun. Yanıma oturun önce. Yanıma oturun önce. Aferin bak Rüya oturdu. Efe'yi de çağıralım. Sen de otur. Aferin, akıllı olup söz dinlerseniz ikinize de arabalarınızı... Allah Efe. <laughs> Arabalarınızı alabilirsiniz. Söz dinlerseniz. Ay ay ya, savaşmayın yavaş.
Milkshake'ini ver. Milkshake'in nerede Efe?
Bilmiyorum.
Ben aldım vallahi aldım milkshake'ini ya. Ay bu yine bir pırt yaptı.
Mutfağa baktın mı sen iyice?
Bakayım.
Tamam tamam tamam.
Git bak bakalım.
Yok.
Belki dolapta değildir. Kapat, dolapta değildir belki de. Unutmuş teyzen, difrizde yok.
Buraya bakalım. Şifre yok.
Unutmuş teyzen, unutmuş.
Hayır, unutmadı. Bu mu?
Sence o milkshake'e benziyor mu?
Hayır. Hayır.
Milkshake'in kaybolmuş senin Efe.
Ne kadar?
Kaybolmuş milkshake.
Ha, o tarafta. Burada hayır. Burada hayır.
Efe milkshake kaybolmuş, kabul et. Teyze almayı unutmuş.
Hayır, unutmadı.
Unutmuş.
Unutmamış.
Unutmuş.
Unutmamış.
Nerede?
Onu bilmiyorum. Orada bir yerde var mı? Bakayım.
Annem oraya çıkılmaz.
Anne.
Hayır, orada değil mi?
Anneciğim oralara çıkılmaz.
Orada.
<laughs> Hadi in bakayım, in vereyim sana.
<laughs>
Nasıl buldun?
Aa, ha, şurada üst katta sandım.
Burada anne.
Teyzem saklamış değil mi?
Hayır, ben sakladım.
İndim beni.
Nasıl ineceksin oradan?
Ben biliyorum. Köpekli balıklı sularda
Hadi al bakalım al. Milkshake'ini aç bakalım burada da hemen.
Aa, indim. Ya. Dedi olmadı. Oh. Tamam tamam tamam.
Çöplerini bana ver.
Şimdi. Çok.
Oldu. Güzel mi?
Oo. <laughs>
Güçlendin mi? Hadi yürü bakalım, kardeşin de susmasa. Ay susmuş. Gidelim bari. Odanın ışığını kapatmadın. İsraf etmek yok Efe. Hadi.